Pilot Olmanın Yolları ikinci videomuzdan herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir ara oldu. Yaklaşık 3 ay önce bir video yayınladım pilot olmanın yolları ile ilgili. Orada biraz konu aslında farklı başladı. Nasıl pilot olabiliriz? Hangi eğitim sistemleri, hangi eğitimde alabilirsiniz? Modüler, entegre, onlardan bahsettim. Uçuş okullarından biraz değindim ama artan kurla birlikte ben bu videoyu biraz formatını değiştirmek istedim. Aslında pilot olmanın yolları 2, şu an artan kur maliyetleri birlikte en uygun şekilde, en az maliyetle nasıl pilot olabiliriz ondan bahsediyor olacağım. Bunlardan yine ilk videomda bahsettiğim gibi modüler eğitim sisteminden bahsetmiştim orada. Modüler eğitim sisteminde arkadaşlar parça parça eğitim almanız mümkün. Bunu aslında bir avantajı çevirebiliriz. O nasıl olacak ondan bahsedeyim. Örnek veriyorum, PPL'i bir okuldan alıp geri kalan modülleri farklı bir okuldan alabilirsiniz. Şahsi tavsiyem tabii ki böyle çok parçalara ayırmadan, yani 4 tane 5 tane okulla bitirmek yerine bir, en fazla 2 okulla bitirmek de olabilir. En fazla yine dediğim gibi 3 de olabilir ama bu 4 olmamalı bence. Nasıl yapabiliriz? PPL'i X okuldan aldık. Diğer modülleri, ppl bir modüldür. ATPL'e başlarken modüler eğitim sisteminde ppl almanız gerekir önce. ppl aldıktan sonra diğer modülleri almanız gerekir. Atıyorum sırasıyla PIC dediğimiz yalnız uçuş yapmanız gereken 88 saatlik bir modül, gece uçuşu, atpl teori, PIC dışında CPL, Multi-Engine bölümlerini almanız gerekiyor. Bu modülleri topladığınızda bir okulla, tek bir okulla aldığınızda yaklaşık 45.000 euro ortalama maliyeti varken siz bunu modül modül, yani parça parça aldığınızda yaklaşık 36-37 bin eurolara şu an güncel fiyatlarla getirebilirsiniz. Nasıl yapacağız bunu? Her okulun sonuçta bir fiyat politikası var ve bir rekabet de oluştu tabii ki bu kurun artmasından dolayı. PPL'i aldıktan sonra arkadaşlar okul araştırması yapabilirsiniz. Modüller eğitiminde sadece yani modül modül almanın diğer bir avantajı şu, ondan da çok kısa bahsedeyim. ppl aldınız, ara vermek istediniz. ppl aldıktan sonra arkadaşlar ara verebilirsiniz isterseniz 2 yıl. Sadece lisans yenilemesi yapmanız gerekir. Yıllık. 2 yılda bir pardon. Onun dışında ekstra bir süreç gerekmez. Maddi durum olarak da ara vermek zorunda kalabilirsiniz. Ya da şu anki sektörün durgunluğundan dolayı da ara vermek isteyebilirsiniz. Sonuç olarak model eğitimi almanın avantajları da büyük. Onun için ben model eğitimin daha yararlı olduğunu şahsi olarak düşünüyorum. Hem fiyat olarak da daha rekabetçi olan fiyatlarla eğitim almanızı da sağlıyor. Çünkü okullar dönem dönem sabit kur kampanyaları ya da fiyatları daha uyguna çekme gibi kampanyalarda sürdürebiliyor. ppl aldıktan sonra PIC'nizi uçabilirsiniz. PIC uçtuktan sonra atpl teoriye başlayabilirsiniz. Burada kendiniz aslında eğitimi şekillendirebilirsiniz. Belki 2 yıl, belki 2,5 yıl Sürer eğitiminiz. Bunu uzatabilirsiniz ama 18 ayda da normal süreçte de mezun olabilirsiniz eğer tamamıyla eğitimlere katılırsanız. Yani burada sürekli takip ediyor olmanız gerekebilir ya da bu konuda benden de destek alabilirsiniz. Benim çoğu okulla anlaşmam ve görüşmem olduğu için bu konuda sizlerden onlar için fiyat teklifi alabilirim. Bunlarla ilgili sizi de bilgilendirebilirim. Okul okul aramaktansa, tek tek görüşmektense ben de bu konuda sizlere ücretsiz olarak destek verebilirim. Aslında bir danışmanlık, havacılık kariyer danışmanlığı da yapabilirim. Modül modül aldığınızda atıyorum 45 bin euro olan eğitimi 36 bin eurolara, 37 bin eurolara şu an için mal edebilirsiniz. Aslında her modülü de kendi içerisinde böldüğünüz için ödemeleriniz de alacağınız modül ödemesi olacağı için taksit imkanı da arttırabilirsiniz. Yani PPL'i atıyorum şu anda 11 bin euroya anlaştığınızı varsayalım. Kendi içerisinde 3 taksit olarak. atpl teoriyi aldınız. atpl teori 5 ay 6 ay süren bir eğitim, teorik eğitim. Onun ücreti şu an ortalama 1000 euro civarlarında. 1000 euroya verdiğiniz 11 bin, 12 bin euroya aslında ilk 13 ay, pardon ilk 9 ay hiçbir ödeme ekstra yapmamış durumuna geliyorsunuz. Aslında daha ekonomik hale geliyor. Tabii ki sonuçta ödenecek bir rakam var. 36 bin euro, 30 bin, 7 bin eurolardan bahsediyoruz şu anki rakamlarla ama başlarken en azından çok sıkı bir ödeme yüküyle başlamamış oluyorsunuz. Bu konuda bizim bana danışan, destek alan öğrencilerim var. Dediğim gibi size de bu konuda her zaman destek verebilirim. Çünkü şu an 20 bin euro, 30 bin euro farklar çok büyük paralar. Onun için ben sizin bu paraları boşa demeyeyim ama yani fazladan vermenize gerek yok. Bunu boşuna vermenizi istemem. Bunu fazladan vermenizi istemem. Boşuna yanlış bir tabir olur. Onun için bu konuda benden dilediğiniz zaman destek alabilirsiniz. Ben zaten YouTube videosunun altına açıklama kısmına mail adresimi yazacağım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Bu konuda ben sizin yapacağınız seçimlerde de destek veririm. Yani hangi okula nasıl uçarsınız, hangi uçakları var, bu konulara da hakim olduğum için seçiminizde size destek veriyor olurum. Burada en önemli kriterlerden biri uçuş okulunun uçakları, uçtuğu uçaklar, hepsinin standart bir kalitesi var zaten. Denetleniyor, sivil havacılık tarafından sürekli inceleniyor ve denetim yapılıyor dediğim gibi. Onun için zaten bir standart bir durum var. Belli bir standartları var okulların ama burada haklarınız neler? Hangi simülatörle uçuyorlar? Uçuşları nerede? Ne kadar eğitim tekrarı hakkınız var? Sonuçta burada da bir ekstra durum oluşabilir. Bunu ticari yönde kullanılmaması gerekiyor. Hakikaten eğitiminizle ilgili bir sıkıntı varsa, ilave bir eğitim tekrarı varsa hakikaten sizin eğitimlerinizin kötü olduğu için ilave eğitim tekrarı verildiğini ya da aldığınızı inanmanız gerekiyor. Onun için de benim genelde çalıştığım ya da görüştüğüm okullar bu konuda size yardımcı olacak, güvenebileceğiniz okullar. Bu konuda dediğiniz zaman benden dediğim gibi yine tekrarlıyorum destek alabilirsiniz. Modern eğitim sistemi öğrenciler için şu an daha avantajlı hale geldi, evet. Fiyat olarak çünkü çok büyük bir rekabet söz konusu.
Bundan önce 65 bin 70 bin eurolara alınan eğitimler şu an Macaristan'da, yurt dışında alınan eğitim fiyatlarına geldi. Hatta daha da uygun hale geldi. Tabii ki bununla ilgili uygun hale gelmesi bir avantaj mı? Pek bir avantaj olmuyor ama kur fiyatlarının artmasından dolayı avantajlı olmamasına rağmen şu an Türkiye'de sonuçta alınabilecek en uygun eğitim fiyatları olmuş oldu. Şu an sektör olarak zaten durgun bir süreç yaşıyoruz. Bu süreçte siz de eğitim alırken en azından bu süreci atlatmış olup hem de uygun maliyetli pilotaj eğitimi almış olabilirsiniz. Benim bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Yine sorunuz olursa dilediğiniz zaman bana mail adresimden dilediğiniz zaman ulaşıp soru sorabilirsiniz. Takıldığınız bir konu olabilirse destek alabilirsiniz. Ben izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tekrar en kısa sürede görüşmek üzere.